Savaş pek çok insanın istemediği bir şey. Ancak günümüze kadar 300 yılı aşkın süre içinde insanlar yalnızca 26 gün birbirlerini öldürmeden yaşamışlar. Dünyanın hiçbir yöresinde topyekün veya bölgesel savaşın olmadığı 26 gün, bir ay bile değil. Sürekli savaş olan bu dünyada her an tetikte olmak lazım. Özellikle son dönemlerde artan Amerika tehditlerine bakarsak durumun ne kadar ciddi olduğunu algılayabiliyoruz. Şu an imkansız olarak görülse de olası bir Amerika saldırısında Türkiye'ye kimlerin yardım edebileceğini hiç düşündünüz mü? Bu videoda savaş olası halinde Türkiye'ye yardım edecek olan ülkeleri derledik. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. 1 numara Azerbaycan. Kardeş ülke Azerbaycan'ın bu listede olduğuna pek çok kişi şaşırmayacaktır. Azerbaycan'ın olası bir savaş durumunda Türkiye'ye yardım edeceği aşikardır. Dünden bugüne en ilişkilerini koruduğumuz olan Azerbaycan, geçmişten günümüze her zaman sıcak ilişkiler çerçevesinde ilerlemiştir. Birbirini hiçbir zaman kendinden farklı görmeyen, sevincine sevinen, kederine üzülen bu iki millet zor günlerde bir olacaklardır. 2 numara Rusya. Olası bir savaş durumunda Rusya yardım etmeyebilir. Fakat söz konusu Amerika ise işler biraz değişebilir. Amerika ve Rusya arasında yaşanan büyük güç çekişmesi bildiğiniz gibi Suriye'de etkisini göstermişti. Amerika Esad'ı devirmek için operasyonlar yapmaya çalışırken Rusya buna karşı çıkmıştı. Rusya'nın son dönemlerde Türkiye ile artan ilişkileri de yardım etmesi için bir neden olabilir. 3 numara Bosna Hersek. Geçmiş dönemlerde baktığımızda Türkiye her zaman Bosna Hersek'in yanında olmuştur. Savaş döneminde destek olup en çok yardım gönderen ülkelerin başındaydı. Eğer Amerika'nın saldırması durumunda her ne kadar güçlü olsak da Bosna Hersek de bize katılabilir. Türkiye ile Bosna Hersek arasındaki kardeşlik tarihinin yüzyıllar öncesine dayanması ve iki ülkenin köklü ilişkilerini her geçen gün daha da kuvvetlendirmesi, 2008 verilerine göre iki ülke arasında artan ticaret nedeniyle ekonomik açıdan da etkileşim içerisinde olduğunu göstermiştir. 4 numara Irak. Türkiye ile Irak arasında yaşanan ilişkiler açıkçası çok iyi değildir. Fakat Amerika Irak'ı karıştırdığı dönemlerde Türkiye'nin tutumu her zaman iyi yöndeydi. Pek çok insan savaştan kaçmak için Türkiye'ye sığındı. Her ne kadar savaşa katılmasını beklemese de Amerika'nın asla yanında olmayacaklardır. Irak'ta geçtiğimiz dönemlerde Kürdistan kurulacağına dair ayaklanmalar çıktı. Ancak Türkiye ve Irak birleşerek Peşmerge birliklerini geri çekmesini sağladı. Böylelikle Irak'ın bütünlüğü korunmuş oldu.
5 numara İran. Rusya gibi İran'da söz konusu Amerika oldu mu rengini bize çevirebilir. Geçmişten bugüne baktığımızda Türkiye ile İran ilişkileri eskisinden daha iyi. Özellikle terör örgütlerine karşı İran ile Türkiye birlikte hareket etmekte. Orta Doğu'nun en güçlü ordularından biri olan İran'ın bildiğiniz gibi nükleer silahları da var. Her ne kadar ambargolara uğramış olsa da kendi sanayisini kurmayı başardılar. Türkiye ile birlikte büyük güç olabilirler. 6 numara Filistin. Filistin için Türkiye'nin yeri çok başkadır. Her zaman Türkiye Filistin için yardım eden ilk ülke olmuştur. Filistin'in imkanları ne kadar kısıtlı olsa da Türkiye için dua edeceklerinden şüphe olmayacaktır. İsrail ve Filistin arasında devam etmekte olan anlaşmazlıklar da bu topraklara barış, istikrar ve güvenlik sağlaması adına Türkiye'nin önemini bilmeyen yok. 7 numara Çin. Çok ufak bir ihtimal olarak görenler olabilir. Ancak Türkiye ile Çin ilişkileri de geçmişten daha iyi. Çin ve Amerika arasında şu an bile yaşanan bir ticaret savaşı vardır. Çin ticaretine katkı sağlayan ülkelerin başında da Türkiye geliyor. Dünyada olup bitenleri her zaman takip eden Çin, en azından böyle bir savaş çıkmaması için elinden geleni yapacaktır. 8 numara Venezuela. Türkiye ile Venezuela yakınlaşması Amerika'nın da dikkatini çekmiş durumda. Pek çok gazete bununla alakalı haber yaptı. Venezuela ve Türkiye'nin ilk ortak özelliklerinden biri ise Amerika'ya olan düşmanlıktır. Türkiye'nin en uzak dost ülkesi olan Venezuela, olası bir kriz yaşanmasında Türkiye'ye yardım edebilir. Sürpriz olmayacaktır. Venezuela'nın başkanının Türkiye'ye olan hayranlığı ise bu ilişkilerin kuvvetlenmesinde önemli rol oynadı. 9 numara Katar. Katar dünyanın en zengin ülkesi olarak anılıyor. Katar ile Türkiye arasında göz önünde olan bir dostluk vardır. Pek çok Arap ülkesi Türkiye'yi sevmezken Katar yapmaktalar. Olası bir savaş olması halinde Katar'da destek çıkan ülkelerden biri olabilir. 10 numara Pakistan. Pakistan Cumhurbaşkanı Türkiye'nin her zaman yanında olduklarını açıklamıştı. Başbakan Abbasi ise Türkiye'nin düşmanı bizim de düşmanımızdır açıklamasını yapmıştı. Amerika ile olası bir savaşta Pakistan yardım ederse dengeler değişebilir. Dünyanın en güçlü ordularından birine sahip olan Pakistan'ın şu an 1 milyonu aşan aktif asker sayısı bulunmaktadır. Videonun sonuna geldik. Sizce bu listede olması gereken başka ülkeler var mı? Yorumlarda yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.